Akşama mantar yapmak için çok güzel bir gün.
İç harcımız burada.
Ben gözlemeci teyzeler gibiyim şu an. Başımda şey çiçekli örtü.
Burada da lahmacunumuz pişiyor. Bugün günlük güneşlik.
Şekillerine aldanmayın bu arada. Şekilleri düzeltilebilir sonuçta.
Hava bugün o kadar güzel ki. Bir yandan lahmacun yaparken bir yandan da bu tarafta home office ortamı.
Anneanneme gösteriyorum şu anda. Şekillerine aldanma, tadı mükemmel olmuştur. Bak şu hissiyat yakınlaştır. Şu hissiyat göster. Şu hissiyat, bu yumuşaklık bak. Big big big. Tamamdır. Bu şekilde. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane lahmacunumuz var.
Bu kadar çıkar mı acaba? 2, 2.
Ve harcımız burada. Çok iyi gözüküyor. Bir tek maydanozumuz eksik. Ama onunla da bir şey olmaz bence.
Bu Ege usulü olmadı bu artık.
Bu şey... Yeni bir videodan herkese merhaba. Biz bugün lahmacun yapacağız.
Lahmacun.
Lahmacun. Bak bu son yaptığım. Ondan şekli çok güzel oldu. Değil mi?
Evet.
Değil mi, değil mi? Bu arada airfryer'da yapıyoruz. Bence bu bir yetenektir. Ayranımızı da yapalım.
Şirinmişim dostum beni.
Evet, buradan haritadan bakıyoruz. Gerçi yol götürüyor zaten de.
Gerçi aynen insanlar var zaten full. Bu arada ben yoruldum.
He?
Daha bir dakika olmadı. <laughs> Evet, çok dik, çok yokuşmuş burası.
Yoruldun mu? Evet. Ama çocuklarla olan kolay rota biliyor musun? Familien şey yazıyordu. Familien. Ama buradan döneceğiz mi acaba?
Biz nereden çıkacağız? Buradan değil aşkım, zaten burası. Biz şu aşağıdaydık. Şu taraflarda. <laughs> Aa! Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Biz şimdi bugün orman yürüyüşüne geldik.
Bugün trekking yapıyoruz.
Evet, orman yürüyüşüne geldik.
Yani şu an böyle yol gözüküyor olabilir ama ormandayız aslında.
Evet, aslında biz şimdi bu taraftan doğru gideceğiz. Yani bir de direkt şuradan gideceğiz. Biz bayağı yukarı çıktık. Az önceki gördüğünüz görseller.
Rotamızı buradan takip ediyoruz.
Evet, rotamız. Uygulamayı da yazarım.
Gez az az az.
Yazarım. Öyle yani. Şimdi yürüyeceğiz.
Yani gireceğimiz yolu göster mesela şimdi.
Heh, evet. Buradan gideceğiz böyle.
Bu şekilde gideceğimiz yollar hep böyle.
Evet. Çok güzel bir pazar aktivitesi.
Hava da o kadar güzel ki.
Şansa gerçekten.
Hava mükemmel yani. Şurada bir tane kafe keşfettim.
Evet, burada bu bir tane kale var.
Arabayla da giriliyormuş buraya.
Onun içinde şey yapmışlar. Restoran yapmışlar. Şöyle bir manzara. Yani manzara değil, uçurum resmen. O kadar dik ki.
Evet.
Çok korkuyorum. <laughs> Ay ay düşüyorum. Biz böyle çok değişik yollardan geldik. Bak aşağıya iniyor herkes. Yani böyle çıkacağız çıkacağız sonra bir ineceğiz böyle.
Evet. Ben bu yolları neyle yapmak isterdim biliyor musun?
Neyle?
Bisikletle.
Yok tövbe, ben yapamam.
Oo, aşkım.
Hani bazı videolar var ya, izlerken düştüm diyorlar.
İşte ama bir şey söyleyeyim mi?
O şekilde. <laughs>
Bu yol şu an tam dağ bisikletlik yol.
Kesinlikle ben böyle yollarda sürüyordum.
Ben kendime yürürken bile güvenemiyorum.
Böyle yollarda sürüyordum ben daha bisikleti.
Sen yeteneklisin.
Ve o kadar hızlı iniyorduk ki aşağı. Yani çıkarken tamam yavaş çıkıyorsun da.
Hı hı.
<coughs> İnerken var ya bir görsen.
Doğru.
Acayip keyifli oluyordu.
Sen seviyordun bir de.
Ama buraya bir asa kırıldı.
<laughs> Çakma, çakma çıktı.
Asa çürümüş. Wow, Çin malı çıktı.
Sırt çantalarımızı da aldık. Ondan sonra sırt çantalarımızda neler var? 1. Su. 2.
Powerbank.
Powerbank. Önemli, en önemlilerden bir tanesi. 3. Abur cubur. Tuzlu. Tuzlu daha çok abur cubur.
Tuzlu, cips.
Cips aynen.
Kuru yemiş.
Kuru yemiş. Öyle.
Bak.
Evet. Minik şey molası. Dön bakalım. Oğlum bu ağaçtan niye ses geliyor böyle?
Tamam, bence çok kullanıyoruz artık bunu. Bence çok fazla kullandık bunu.
Kullanalım ya, ne olur ne olmaz.
Çünkü 10 saat, 12 saat yeterliymiş.
Böyle. Olsun. İşimi garanti almayı severim.
Bir de bu mevsimde artık şey kalmıyor bence. Fena kalmıyor. Bıçak yok değil mi yanımızda? Bir dahakine bıçak alacağım.
Alalım. Ama evdeki bıçakları değil bari. Çakı makı falan al. Bir şey mi var? Sanki ses. Allah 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 Allah.
Sinek, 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 sinek.
Nerede? Nerede?
Yok.
Oo, çok güzel.
Bak.
Ekşiymiş. Oo.
Ama ekşi olur. Küçük ya. Önünde böcek varmış.
Benim hayalim şey olması. Böyle tatlı olması. <laughs> Akşama mantar yapmak için çok güzel bir gün. <laughs> Şey gibi çok güzel. Sanki böyle küçük bir insanların yaşam alanı gibi duruyor. Ben de buldum bir tane kendime asa. Çok tatlı.
Biraz pislenmiş çünkü bu asa.
Şey diyormuşum, bunu kuş yapmış.
Evet, bayağı bir eğim var. Şu an Jülide buradan böyle dönüp bu aşağıdaki yolu komple zikzak yapacağız.
Datça yollarına benziyor.
Ama Datça'daki arabayla indiğimiz yollara benziyor.
Evet.
Şu aşağıda bir yol var.
Aa, az önceki gitti bile yani.
Tamam, indi bile, gördün mü? Bayağı yukarıdayız.
Ki aşağı indik aslında.
Ki aşağı indik aslında.
Nerelerden indik. Güzel bir rota. Hoşuma gitti. Ağacın büyüklüğünü peki şuradan. Böyle daha da gidiyor. Evet. Şu dağdan buraya indik. Şimdi şurada bir bank bulduk. Şurada birazcık abur cubur yemeç. Biraz dinlenmeç. Enerji toplamaç.
Buna El Fatiha.
Fatih okuyalım.
Burası çok güzel. Asamı fark ettim.
Ben de koyayım asamı.
Şimdi yalnız şaka maka hava kararıyor şurada.
Asalarımızı koyduk. Burada değişik değişik şey yazmışlar ya. Tövbe estağfurullah.
Bir saatlik süremiz varmış.
O zaman yürüyelim ya. Abur cubur yemeyelim.
İki yok mu? Yiyelim 5 dakika, bir şey olmaz.
O zaman gel. <laughs> Buraya gel. Oturalım. Madem dinleneceğiz hakkını verelim. Bakayım ne yiyorsun? Ben de bundan yiyorum.
Gözüm kaşındı ya.
Peçete vereyim mi?
Bak bu sefer doğrusunu aldım ben.
Evet.
Bizim sevdiğimizden.
Hı hı. İçinde mısır var değil mi?
Hı.
Ben de seviyorum onu.
Ve acı değil.
Bu arada daha bir saat yolumuz varmış. <laughs> Ama yine de ilerledik.
Hı?
Ama yine de ilerledik. Daha ne kadar yolumuz varmış şimdi. Biz şu an buradayız. Nereden başladık? Şu S yazan yerden mi başladık?
Aynen.
Şaka yapıyorsun.
Nereden bakayım?
Şu S yazan yer mi?
Hayır. Daha aşağısı. En aşağı uçtan başladık.
Ha, şuradan başladık, tamam.
Zayn'ın oradan.
Aynen, tamam, buradan başladık. Buraya geldik. Şimdi biz buradan böyle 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 yapacağız. Bir daha buraya geleceğiz. Araba da burada zaten. Seninki uzaktan kumandalı mı? Ben de alayım. Pik pik. <laughs> Şöyle alttan geliyorum şimdi. Bibik yapıyorum. Ay, ne kadar güzel akıyor su. Bir yer vardı ya Muğla'da.
Evet, rotamızdan saptık. Yanlışlıkla yanlış rotaya girdik. Ama daha kısa bir rotaya girdik. Yani
Elini acıttın değil mi yine?
yok, birazcık değil sadece. Şimdi birazcık daha böyle araba yolunun olduğu bir yola düştük. Normalde şu ormanın yaklaşık bir 80-90 metre içlerinde yürüyorduk normalde. Yürümemiz gerekiyordu.
Evet.
Ama
Biz bu şekilde zannettik bu arada. Çünkü bir sürü çeşit yol var.
yaklaşık 80 metre rotanın dışına çıktık. Ama bu yolda büyük ihtimal Zayn'a doğru gidiyor.
Zaten öyle yazıyordu. 2 kilometre diyordu. Biz bence yarılamış olabiliriz. 1 kilometre yapmış olabiliriz.
Mesela bak şu aradan yukarı çıksak o direkt bizim dediğimiz rotaya bağlanıyoruz, biliyor musun?
Ha.
Direkt hem de. Şurası, şu üst taraf.
Evet.
Ama senin hiç gidesin yok gibi.
Senin gidesin var mı yolda Allah aşkına?
Benim mi?
Yılan mılan çıkar.
O kadar yerden yürüdün. Doğru gidiyoruz.
Oradan baksana, park alanına geldik. Otoparka. Düştün mü?
Yok, şeye geldik.
Ama biz yukarıda bunu görüyorduk. Ha.
Bir de bak burada mezarlar var. Ha gel burada dua edelim.
Soldan gidelim mi?
Hı hı.
Neresi mezar?
Benim uyanamadı daha.
Şöyle getir hadi. Böyle yap, şöyle koy.
O
Videoyu ilk açtığımda şu taraflardaydım.
Evet, tepedeydik.
Yani şu tepedeydik yani, şurada.
Tepeyi komple böyle tepeden dolaşıp buraya geldik.
Buradan böyle geldik, geldik, geldik. Bu taraftan hop buraya geldik.
Daha sağlam.
Evet. Şelale.
Evet, görüyorsunuz.
Evet, anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Aa, baksana, bu da açılıp kapanan şey.
Nemlendiriyorlar suyu.
Evet, çok iyi. Benim her şey aa çok iyi demem.
Kim bilir ne kadar yıl eski biliyor musun belki de?
Çok eski gibi duruyor.
Baksana. Yani dişlinin ilk bulunduğu zamanlar sanki.
Bir sonrakinde buraya gelip badminton oynayacağız Berkay'la. Çünkü şu an arabada kaldı.
Ben sana elimi şu an suya sokmuş, elimi temizlemek istiyorum.
İyi de buraya giremezsin. Girme buraya.
İşte
Şu eve bakar mısın? Ne kadar güzel.
Ben çok severdim bunu küçükken.
Ben bu telefonumu nasıl şey yapacağım? Sen tut bari.
Tamam dur. Çok eğlenceli. <laughs> Çok eğlenceli. Korkuyorum ama.
<laughs> Çok hızlandı.
Korkuyorum.
Başım döndü.
Korkuyorum.
Kusacağım şimdi.
Ben şöyle yapacağım. Dur bir dakika. Sıçradım. Ay bir dakika. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kalbim çok hızlı atmaya başladı. Bu hiç hoş değil. Dur.
Ay başım çok kötü dönüyor.
Ay başım çok...
Abi içerisinde midem bulandı.
Şimdi tersine dönelim. Çok korkuyorum. Şöyle tutunca. Aşkım telefonum çıkacak.
Telefonumu tut.
Telefon. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir şey söyleyeyim dur. Dur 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 dur. Dur sırtıma kemiğim battı. Sırtıma kemiğim battı. Aa, sırtım. <laughs> Hiç iyi gelmedi bu bize. Kütüğü koymuşlar. Çok eğlenceli. Aşırı eğlendim. Bunun altında şey var, o su geliyor. Gel bakalım mı?
Evet. Dönüyor. Öğütme olarak kullanılıyor.
Çok biraz korkunç. Bu ama yani buraya okusana bir tarihini, merak ettim gerçekten.
Nerede yazıyor? Bak. Bunu öğütme şeyi işte.
Neyi öğütüyor ama?
Buğdayı.
He. Aslında biz şuradan yukarı çıkıp gitsek böyle daha mantıklı olur mu? Ya da
O bir yolun sonu şeye gidiyor. Durağa gidiyor.
evet, o müzeye gidiyor. Şöyle gidelim. Ve mutlu son.
Hı?
Mutlu son. Bakar mısın? Çanta ne yapmış üstüme? Berkay arabaya bakıyor. Ben de istiyorum biraz.
Acıktım ya. Canım tuzlu bir şeyler istedi.
Eve gittiğimizde yiyeceğiz. Tamam yeter yeter yeter.
Ya.
Çok yoruldum.
Bu kadar spor yeter. Bu arada saat 17.47. Biz bu işe 3.30'da başladık.
Eve mi gidelim?
Yani eve gidelim, ne yapacağız?
Ne?
Yemek falan yiyelim. Bugün yemekte de şey yiyeceğiz. Salata yapacağız. Ton balıklı salata. Aslında dün veya dünden önceki günün planıydı bu. Ama sıra gelmedi bir türlü. Çünkü bir Berkay'ın canı başka bir şey istedi. Bir benim canım başka bir şey istedi.
Ne o?
O yüzden ton balığı yiyeceğiz bugün. Ondan bahsediyordum.
Oo, sırtım çok terlemiş.
Eve gittiğimizde direkt duşa girelim.
Wow, acayip yorulmuşum.
Saçımın başımdan evet topladım.
Acayip yorulmuşum. Evet, bugünkü akşam yemeğimiz ton balıklı salatamız.
Salata.
Zalata. Biraz önce acı biberi kokladığım için burnum çok kötü yanıyor. İçerisinde mayonez var. Salata sosu var. Ondan sonra turşu, mısır, kırmızı biber.
Şu an seninki çok bulamaç gibi gözüküyor ya, benimki daha şey.
Seninki böyle.
Bu arada salata sosu çok güzel. Salata sosunu gösteriyorum. Salata sosumuz. Bunu çok beğeniyorum.
Evet, çok güzel.
Beyaz olanı hiç beğenmiyorum. En güzeli bence bu.
Beyaz olan gerçekten kötü.
Bozuk gibi. Bozuk yoğurt gibi.
Evet. Bu çok güzel oldu. Bunun içinde çeşit çeşit baharatlar da var. Karabiber, tuz, acı biber. Ondan sonra kekik.
Meiner Kollegen hier in Albuquerque eine erhebliche Menge Methamphetamin aus dem Verkehr ziehen konnten. Gab es einen Schusswechsel? Nein, unsere Agenten haben die Verdächtigen überrascht.
Verdammt, im Fernsehen sieht man 10 Pfund schwerer aus.
Nur 10 Pfund?
Etwa 700 Riesen. Ziemlich guter Fang.
Ist es ein guter Tag für einen wichtigen Sieg im Kampf gegen die Drogenmafia.